Sporumuz Aziz Başkan ve yönetim kuruluyla buradaki olan
Sevgili belediye başkanım galibiyet istedi Amedspor'dan. Ben de şunu söylüyorum. Kulüp başkanlarına da söyledim hep. Sportif başarıyı sahada kazanmak isteyenlerin hizmetkarıyız dedim.
Size de yeni görevinizde başarılar diliyorum. Hepinize afiyet olsun. Teşekkür ediyorum.
Bi hezkirin, bi rêzdarî silav dikim, bi xêr hatin, ser seran, serçavan hatin. Biz yerel yöneticilere, seçilmişlere düşen sorumluluk da bu kentin, bu toplumun sahip çıktığı Amedspor'umuzu sonuna kadar desteklemek, yanında olmak ve bu şampiyonluk başarısını elbette bir üst lige, lige taşımak olacaktır.
Haydi.